Ey alemi İslam! İnsanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmet! Ne oluyor ki size? İnsanlık tarihinin en vahşi katliamını seyrediyorsunuz. Ne oluyor size ki her yaşta ve her durumdaki insanın alçakça katledilişine yeterince ses çıkarmıyorsunuz? Ey Müslümanlar! Size ne oluyor ki daracık bir sahil şehrinde abluka altına alınmış bir halkın topyekün soykırıma uğramasına seyirci kalıyorsunuz? Ne oluyor size ki her gün, her dakika insanlığın ortak vicdanına olan güvenin yitirilişine adeta kulaklarınızı tıkıyorsunuz? Ey insanlar! Çocuklar, bebekler ölüyor. Mabetlerdeki dua ve ibadet bombalanıyor. Çocukların masumiyeti hedef alınıyor. Sizler neredesiniz? Hastanelerdeki şifa katlediliyor. Barınaklardaki iltica enkaza çevriliyor. Size ne oluyor da bütün bunlara kulak tıkıyorsunuz?